<laughs> Önceden kaçıyorlardı, şimdi koşuyorlar. Yani bunların bebeği mi değil mi bilmiyorum. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Bismillah, özür dilerim. Gel. Ne yapıyorsun kızım? Hı? Gel, gel. Gel, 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 gel. Ben onu bir yaradana. Heh. İyi, ben size ekmek getireceğim, tamam mı? Havlama ya artık. Yasin amca ben. Bismillah. Gel gel. Bu da onların ipten. <laughs> Gel. Kavga etmeyin, gel, yemek çok. Gel gel. Ekmek burada, gel. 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 Herhalde anneleri, bilemiyorum. Bismillah. Gel.
Gel. Gel gel sen de gel. Bismillah. Bismillah. Gel. İnsan Yasin amcasına havlar mı? He? Yasin amcasına havlar mı insan? Heh. Gel. He. Gel. Hı. Yeter mi? Hı. Ya bırakın beni korumayı da yemeğinizi yiyin. Ha. Rakip firma geliyor. O bana geliyor. İkisini de biliyorum. Gel gel. Gel onlar bana geliyor. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel bakayım gel. Ta oradan kuyruğunu sallıyor. Gel. Çok sever o beni. Şşt. Gel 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 gel. Çok istiyor gelmeyi. Biz ona giderik. Şşt. Yok hayır hayır. Hayır hayır. Hadi yemeğinizi yiyin kızım hadi. Geçin. Gel. Ne yapıyorsun? Kurban olurum seni yaratana. Gel bakayım. Şşt. <laughs> Arkadaş, arkadaş, arkadaş. Arkadaş. Hadi bakalım. Ha, gel, gel. Gel. Bir de seni seveyim de. Nasılsın? Kurban olurum seni yaratana. Geçmeyince geçmiyor. Şöyle geliyor tüyler arkadaşlar da. İnşallah ilaç verdik arkadaşlar inşallah geçer. Tamam. Ben olurum seni yaratana. Aç değildir. Gideyim ben. Hı? Gideyim mi? Gideyim mi? Gideyim mi? Ben olurum seni yaratana.
Değil mi? Beni görme pahasına, yaralanma pahasına geldin beni görmeye, öyle mi? Tamam. Hadi bakalım. Gel gel gel, kavga etme gel. <laughs> Kıskan. Çok sever beni. <laughs> Elinde fazla uyuz ilacı olan varsa gönderirsen mutlu olurum. Hı. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam kızım, tamam. Karnımızı doyuralım, tamam. Tamam. Gel, gel bakayım, gel. Karnımızı doyuralım, gel. Gel. Gel, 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 gel. Hayır. Gel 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 gel. Hı, dur, dur bakayım. Hı. Hı. Dur, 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 dur. Dur. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Hepinize yeter, gel. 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 Dur, dur kızım, dur. Çekil bakayım. İnek derisini nerede bulmuşlar ya? Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Hı. Hı. Gel. Gel. Bismillah. Hı. Ah. Geliyor, geliyor. Vallahi geliyorlar. Bak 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 bak. Bismillah. Ta nereden geliyorlar? Gel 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 gel. Dur orada düşme. Şşt. Ne oluyor lan? Hı. Bir de şunu sevelim mi? <laughs> Dur, dur, seni mi sevelim? Tamam, seni sevelim. <laughs> Şımarık.
Yakaladım. Yakaladım. Bundan var ya, şu kardeş. Bir de içeride var. Siz kardeş misiniz? Ne oran var ne orantı var. Ne diyorsun? Ne? Anan nerede? Ana kardeşin öbürü nerede lan? Ha ana geldi. Ne oran var ne orantı var. Oğlum inan kuyruğunu nereden buldun sen? Bu da onun kardeşi bakın. Ne oran var ne orantı var. Dur dur. Dur kuzum dur. Ha iyi oldu sana. Hani öbür kardeşin nerede? Üç taneydi. Kızım yavrun biri nerede? Değil. Kulübelere bazen dağıtıyor. Kulübelerde olabilir de. Tek tek bakalım mı? Dur onu takip edelim. Dur kızım. Ya sen de ne kadar bulaşıksın ya. Balta sapı mısın, kazma sapı mısın? Dur. Biri burada, biri orada. Allah Allah. Nerede sıpayın biri lan? He?